Ali Ersin Varol'dur. Erol Büyükburç'un sesiyle seslendireceğim, taklit edeceğim. Allah rahmet eylesin diyoruz bu arada. Gelincim, çılgın emelim, yanardım. Gelincik emilecek, seviyorum. Demedin ki ömründe bir kerecik. Şüphe dolma kalbine, bir sızısın incecik, seviyorum demedin ki ömründe bir kere Ersincik'ti. Bu nasıl bilmecedir? Açıklasan olmaz mı Emily? Daha mı kahrolsun Ali Ersin Varol? Bunca çektim az mı geldi şimdi? Şüphe dolma kalbine, bir sızısın incecik, seviyorum demedin Ersin Paşa'na bir kerecik. Kahrım arttıkça bak seni daha da çok seviyorum. Kaderle ölmek var, gülmek mi? Gidiyorum, gidiyorum. Şüphe dolu kalbinde bir sızısın incecik. Seviyorum demedin ki Ali Ersin Varol'a bir kerecik. Şüphe dolu kalbimde bir sızısın incecik, seviyorum demedin Ali Ersin Varol'a paşana bir kerecik. Vatan Komando'ya saygılar.